Herkese yepyeni videodan daha merhabalar arkadaşlar. Ben yasartube. Bugün sizlerle birlikte yine şemalı bir şekilde güzel bir video hazırlayacağız. Bu videomuz aslında birazcık özel olacak. Çünkü arkadaşlar Türkiye'de bunu hazırlayan, yayınlayan veya bu şekilde anlatan bir insan daha yok. Yani benim gördüğüm kadarıyla. O yüzden bu video sizler için çok değerli olacak ve sektör adına gerçekten fikrinizi değiştirebilecek bazı şeyler anlatacağım size. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bunun gibi videoları daha çok istiyorsanız arkadaşlar videoya geçmeden lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü videoyu izleyenlerin neredeyse %90'ından fazlası kanalıma abone olmadan izliyor videoları ve sizlerin abone olması demek bu tarz videoların daha çok gelmesi demek. Ayrıyeten bizi kurumların ve diğer turizmin önüne gelen insanların ciddiye alması için gerçekten çok önemli bir etken olacak bizim için ileride. Çünkü bunların hazırlıklarını ve temellerini inşa ediyoruz şu anda. Bunları nasıl yapıyoruz diye merak ediyorsanız arkadaşlar yasartube.com'a giderek yayınladığım bloglara bakabilirsiniz. Orada da bir tane WhatsApp grubuna katıl butonu var. Oraya da katılarak bizim topluluğumuzda bizlerle sohbet edebilir. Turizm hakkında veya otelcilik hakkında merak ettiğin konularla alakalı bizlere sorular sorabilirsin. Bizler de orada seni bekliyor olacağız. Şimdi böyle bir video çekme gereği neden duydum? Öncelikle bundan bahsetmek isterim. Biliyorsunuz ki yaklaşık 2 yıldır turizmle alakalı videolar yapıyorum. Ve yaptığım videoların altında işte o otele girmen için torpil gerekir, bu pozisyona geçmek için torpil gerekir, onu yapman için torpil gerekir, bunu yapman için torpil gerekir. Yani herkesin bir hayali var ama o hayale erişmek için bir bahane üretmek istiyor kendine ve bu bahaneyi de bu sektörü kirleterek torpil adı altında yapıyor arkadaşlar. Keza sorsak bu insanlara torpilin ne demek olduğunu bile bilmez. O yüzden ben de bu videomda torpil ne demek ve bu algı neden yanlış bir şekilde turizme empoze edilmiş bunlardan bahsedeceğim ve bahsetmeye çalışacağım. Umarım anlarsınız. Şimdi yanında görmüş olduğunuz şemada ben sizin için bazı şeyler hazırladım. Bu şemayı umarım rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. Çünkü hazırlamak için çok emek sarf ettik. Şemamızın başlığı görmüş olduğunuz gibi otelcilik ve torpil. Bu iki konuyu neden yan yana aldım? Turizm otelcilik özel bir sektör olduğu için arkadaşlar burada torpil yapmanın basit olduğunu sanan insanlar var ve buradaki çoğu insanın işe giriş şeklinin torpilli olduğunu düşünen insanlar var. Bu yanlış bir algı. Bunu da bahsedeceğim. Bunu da anlatacağım. Öncelikle ama torpil nedir? Torpili bir anlayarak başlayalım işe arkadaşlar. Buraya yazdım. Torpil nedir? Kişisel ilişkiler yoluyla elde edilen ayrıcalıklı avantajları ifade eder. Yani bunlar nedir? Şimdi mesela bir işe girmek istiyorsunuz ve sizlerle birlikte bu işe girmek isteyen başka insanlar da var. Sizleri onlardan ayırt edecek bir özellik olmadan eğer ki onları eleyerek siz işe giriyorsanız evet bunun adı torpildir arkadaşlar. Veya bir iş yerinde yine sizin ayırt edici bir özelliğiniz olmamasına rağmen diğer konularda siz haklı çıkarılıyorsanız, yani adam kayırma varsa arkadaşlar yine bunun adı torpildir. Fakat turizm otelcilikte işler böyle değil. Evet benziyor ama kesinlikle böyle değil. Şimdi bu yanlış algının neden oluştuğunu, nasıl oluştuğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım anlarsınız ve bu torpil olayının böyle olmadığını, aslında çok farklı bir konu olduğunu umarım sizlere anlatabilirim ben de. Yanında da gördüğünüz gibi torpil algısı var arkadaşlar. Buraya ne yazmışız? İşe alım ve terfi süreçlerinde kişisel ilişkilerin belirleyici olabileceği düşüncesiyle ortaya çıkmıştır. Ne diyor? Düşüncesiyle ortaya çıkmıştır. Düşünce nedir arkadaşlar? Öznel bir ifadedir. Yani bir şey nesnel değil de öznelse bu sadece bir kişinin veya birkaç kişinin fikrini ifade eder. Gerçeklik durumu kesinlikle yoktur arkadaşlar. Öznel ifadeler bu şekilde, yani kişilerin düşüncesiyle ortaya çıkmıştır diyoruz burada. Şimdi aslında bu iki olayı birleştiren ve yanlış anlaşılma sebep olan şey arkadaşlar, burada da görmüş olduğunuz gibi referanstır. Referans nedir peki, sizlere bunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Yazdığımız şekilde başka bir kişinin senin yeteneklerini ve niteliklerini doğrulaması ve işverenin güvenini artırması demektir. Şimdi size biraz da bunu açayım arkadaşlar. Referans nedir? Burada da yazmış olduğumuz gibi başka bir insanın veya o kurumda yetkili bir insanın senin işe alımını yapacak kişiye seni önermesi, senin hakkında bahsetmesi, senin hakkında iyi yorumlar yapması. Şimdi burada en kritik nokta arkadaşlar, senden bahsedecek kişinin güvenilir olup olmaması. Yani sözünün kale alınıp alınmayacağı. Eğer ki güvenilir biri ise ve o kurumda işini düzgün yapan bir insansa, o sektörde düzgün işini yapan bir insansa onun sözü dinlenilir ve sizin işe alımınız gerçekleşir. Çünkü sizi artık diğer insanlardan, diğer işe başvuran insanlardan ayırt edici bir özellik vardır. Bunun adı torpil değildir. Şimdi bunu da açacağım birazcık ve size bir tane referans örneği göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kanalımın önceki videolarında ben ve arkadaşlarım Polonya'ya 3 aylık bir eğitim için gitmiştik. Bu 3 aylık eğitimin sonucunda genel müdür bizden memnun kaldığı için bize böyle belgeler verdi. Şimdi bu bir referans örneğidir arkadaşlar. Referans illa bir kişinin sizden bahsetmesiyle veya sizi önermesiyle bitecek bir şey değil. Gördüğünüz gibi böyle kağıtlarda yine burada tabii başkası bizi öneriyor fakat böyle belgeli bir biçimde. Yani kişinin güvenilir olup olmamasıyla alakalı değil. Burada görmüş olduğunuz gibi Polonya'daki otelin ismi var arkadaşlar. İsmini görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sertifikam burada, ismim burada yazıyor ve daha sonra burada çalıştığım aylar, çalıştığım günler, daha sonrasında benimle alakalı kısa bir söz yazıyor. Buradakini hemen size özetleyeyim. 3 aylık çalışma sonrasında Yaşar'la biz iyi ve memnun bir şekilde çalıştık. Eğer ki işe alım için size başvurursa size önerimdir. Yani onu işe alabilirsiniz, diğer işverenlere tavsiyemdir gibi bir yazı yazıyor içinde. Şimdi ben bunu gidip almışım veya başka insanlarla birlikte çalışarak onların güvenini kazanmışım. Onlar benim çalışma şeklimi görmüş, onlar benim nasıl çalıştığımı bilmiş ve başka bir yerde tekrar karşılaştığımızda veya onların bir kontağı varsa benim işe alım sürecimde bana yardımcı oluyorlar. Yani işlemlerimi hızlandırıyorlar. Bu torpil değil arkadaşlar. Bu çok karıştırılıyor. İşte o yüzden ben de size bu videoyu çekiyorum. Aslında turizm otelcilikte torpil yapılamaz. Çünkü biliyorsunuz ki oteller için devasa paralar harcanıyor. Bunlar sizin hayal edebileceğiniz paralar değil. Yani işte bir odayı doldurur, yok bir evi doldurur, yok işte arsayı doldurur gibi diyeceğiniz paralar değil. Açılışta devasa paralar harcanıyor ve otelin ilerlediği, yani açık kaldığı her gün içinde bu paralar ödenmeye devam ediyor. Tabii kazancı da farklı bir şekildedir. Onun hesaplaması bize düşmez. Eğer ki otelcilikte torpil olayı olsaydı bu oteller uzun süre ayakta kalamazdı. Çünkü işi bilmeyen adamı torpille işe aldığın zaman o adam otele zarar verecek. O adam diğer çalışan insanlara zarar verecek. Ve bir zamandan sonra insanlar bıkıp da işten çıkacaklar otomatikman. Ve otel personelsiz kaldığı zaman biliyorsunuz ki personelle ilerleyen bir sektör ve personelsiz kalan otellere ne olduğunu biz de çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Hepsi iflas ediyor, hepsi batıyor. O yüzden turizm otelcilikte eğer ki torpil olursa bir otelde, o otelin geleceği açısından hiç iç açıcı şeyler olmaz ve eminim ki hiçbir otel yöneticisi de bunu istemiyordur zaten. O yüzden otelcilikte arkadaşlar torpil yoktur. Torpil algısı vardır. Torpil algısı da aslında referanstır. Ben de size bunları anlatmak istedim. Peki siz bu referansları kazanmak için otelde ne yapabilirsiniz? Çalıştığınız kısımlarda hangi özelliklerinizi öne çıkarabilirsiniz? Biliyorsunuz ki bir önceki videomda zaten size bir sürü kriter saymıştım.
Bu kriterler sadece yönetici olma adayları için değil, aday adayları için de geçerli. Yani ileride olmasanız bile sektörde ilerlemenizi sağlayacak özellikler. Yine burada personel olarak çalıştığınız yerlerde sizi öne çıkaracak özelliklerden birkaçını buraya listeledim ve bunları da size yine de önceki videomda olduğu gibi açıklamaya çalışacağım. Neler yapmanız gerektiğini açıklayacağım arkadaşlar. Otelde bulunan personelle ve otele gelen misafirle iyi bir iletişim kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Buraya da o yüzden iletişim becerisi yazdık. İletişim becerisi çok önemli çünkü otelde bulunan herkesle, yani insan olduğu için her yerde onlarla konuşmanız, net bir şekilde anlaşabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden iletişim becerisi otelcilik sektöründe sizi öne çıkaracak en önemli özelliklerden bir tanesidir. İkincisi ekip çalışması arkadaşlar. Ekip çalışması nedir diye soracak olursanız biliyorsunuz ki otellerde kemik bir kadro olur veya kış kadrosuna geçeceğiniz zaman yeni bir kadro belirlenir. Bu kadroların belirlenmesinde bu özellikler insanlarda aranır, bakılır. Kimler iyi, kimlerde bu özellikler var, onlar seçilir arkadaşlar. Ekip çalışması da yine bunun için önemli bir şey çünkü ekip çalışması dediğim olay işte sadece mutfakla mutfağın birbirine destek olması veya barın birbirine destek olması anlamında değil. Tabi bunlar da var ama diğer departmanlarla da iyi anlaşabilmeniz ve otelin genel huzurunu koruyan insanlardan olmanız gerekiyor. Bir otelin tamamını bir ekip olarak düşünebilirsiniz. O yüzden bu tüm departmanlarla iyi anlaşmanız, tüm insanlarla iyi anlaşmanız gerektiği anlamına geliyor ve ekip çalışması özelliğinin de sizde olduğunun göstergesi olmuş oluyor. Gelelim bir sonraki seçeneğimize, detaylara duyarlılık. Şimdi bu detaylara duyarlılık çok değişik bir başlık ama size şöyle açıklayacağım bunu. Misafirlerin bazen özel istekleri olabiliyor, ihtiyaçları olabiliyor. Diğer personellerin alanda yaptığı işlerde küçük küçük detaylar bazen atlanabiliyor, bazen unutulabiliyor. Eğer ki sizde detaylara duyarlılık özelliği varsa bunlar da tabii ki de sizin seçilmenizde önemli rol alacak şeylerden bir tanesidir arkadaşlar. Otele girerken imzaladığınız görev tanımını sadece kafanızda tutar ve benim görevim bu, benim görevim bu, ben başka bir şey yapmam diye otelin içinde gezerseniz arkadaşlar bu detaylara duyarlılık özelliği sizde olmayacağı için yine kadrolaşmanızda bu sektörde ilerlemenize engel olacak şeylerden bir tanesidir. Yine size iş alımlarda veya otel içinde terfi süreçlerinde hızlandıracak, otel içinde öne çıkmanızı sağlayacak özelliklerden en önemlilerinden biri diyebilirim arkadaşlar. Dil yeteneği. Dil yeteneği ne kadar olursa, yani kaç tane dil biliyorsanız bunun ne olduğunu hiçbir önemi yok. Otele yabancı misafirler geldiği için zaten ana diliniz Türkçe mesela. Türk misafirle zaten ben anlaşabiliyorum. Ama mesela geliyor işte Alman misafir geliyor, İtalyan misafir geliyor, Rus misafir geliyor, Arap misafir geliyor, Çin misafir geliyor. Bunların bütün dilleri bildiğimi düşünün. Bütün dilleri bildiğim zaman ben aslında birçok insandan fazla öne çıkmış olacağım. Çünkü otele gelebilecek her türlü misafirle anlaşabilen bir personel olacağım ben. Ve neden otel beni değil de dil bilmeyen birini tercih etsin? Yani burada her şeyi personel olarak düşünmeniz değil, aynı zamanda bir işveren olarak da düşünmeniz gerekiyor. Yani otelin ilerleyebilmesi ve otelin gelişebilmesi için personelin de iyi olması gerekli. Eminim ki aranızdan hiç kimse gidip de ben dil bilmeyen personeli işe alırdım diyeceğini çok düşünmüyorum arkadaşlar. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Gelelim hem bir önceki videomuzda hem şimdiki videomuzda hem de bir sonraki videolarımızda bahsedebileceğimiz arkadaşlar iş ahlakı kavramına geldik. Nedir bu iş ahlakı? Peki burada da açalım birazcık başlığını. Etik değerlere sahip çıkmak, güvenilirlik, dürüstlük ve profesyonellik gibi özellikler sizin yine diğer personellerden fazla öne çıkmanızı sağlayacak önemli kavramlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu iş ahlakından diğer videolarımızda da sıkça bahsedeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Gelelim son özelliğimize arkadaşlar. Güler yüz ve İyi imaj. Biliyorsunuz ki otelcilik sektöründe misafirle birebir iletişimde olduğumuz alanlar çok fazla ve bizim tipimizin düzgün olması gerekiyor. İşte biz o yüzden sakal tıraşı oluyoruz, saçlarımızı düzgün kestiriyoruz. İşte kızlar geldiği zaman makyajlarını yapıyorlar, abartılı olmayacak bir şekilde. Yani evinize gelecek bir misafiri dağınık bir evde misafir etmezsiniz herhalde. Bunun gibi düşünün. Otelcilikte de biz gelen misafirlere iyi bir deneyim sunmak, iyi bir tatil sunmak için kendi imajımızı da düzgün bir şekilde onların karşısına çıkıyoruz arkadaşlar. Ve emin olun sizin yine buradan karakter değiştirmenizi isteyeceğim. Ben bir tatilci kafasına girin çıkın hemen. Tatile gittiğiniz bir yerde size gülümsemeyen, size böyle nefretle bakan veya size iyi bir sunum yapmayan, ilgilenmeyen bir çalışanın olduğu otele gider miydiniz? Bunu da soruyorum size. Nasıl bir hizmet almak istiyorsanız, nasıl bir hayat yaşamak istiyorsanız diğer insanlara da aynı şekilde davranmanız gerekiyor. Çünkü bu özellikler sizleri de ileride sektörün ilerisine doğru taşıyacak özellikler arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yine buraya eklenecek birçok özellik var fakat onlar da diğer videolarımızın konusu. Genel olarak sizlere bunlardan bahsetmek istedim. Videomuz bu kadardı. Umarım size anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Çünkü gerçekten burası çok değerli benim için. Gördüğünüz gibi çizimler falan yaptım. Bu şemalı çizimler benim de hoşuma gitmeye başladı. Genel olarak toparladıktan sonra hemen size kısa bir veda edeyim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kafanıza takılan şeyler olduysa, yok ben torpil var biliyorum işte şöyle oluyor böyle oluyor diyorsanız arkadaşlar yorumlarda da bunlardan bana bahsetmeyi unutmayın. Sizlere yine açıklamaya çalışacağım. Eğer ki varsa da torpil bulunan yerlerden siz de ayrılırsınız en başta bahsettiğim gibi. Nedir? O otel ilerleyemez eğer ki personele önem vermeyen bir yerse. O yüzden videoları izleyerek destek olmayı unutmayın. Sektörü birlikte ileri taşıyacağız arkadaşlar diyerekten videomuzu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Without you, I never could have.